Merhaba sevgili Başaklar. Bugün sekiz Temmuz Pazartesi Ay günündeyiz. Bugün Yengeç Burcu'nda bir yeni ay doğuyor. Sizin de özellikle sosyal hayatınız, arkadaş çevrenizle ilgili, geleceğe dönük hedeflerinizle ilgili bazı yenilikler, yeni gelişmeler, girişimler söz konusu olabilir. Çok istediğiniz bir amacınıza, hayalinize de bu süreç içerisinde kavuşabilirsiniz. Özel yaşamınızdaki görevler her ne kadar çok vakit alacak gibi görünse de bunları bırakıp sosyal ortamlarda daha fazla vakit geçirmeye çalışın. Merhaba, bugün sekiz Temmuz Pazartesi Ay günündeyiz. Bugün yeni ay doğacak. Sabah on on beşte on altı derece Yengeç Burcu'nda yeni ay doğacak. Ee, yeni ay Merkür'e yakın bir pozisyonda. Dolayısıyla özellikle yengeç temalarına dikkat çekiyor. Ailemiz, evimiz, aile üyeleri, yakınlarımız, güvenliğimiz, e, vatanımız, yaşadığımız yerle ilgili bazı hızlı kavramlar oluşabilir. Ee, eskiden kalan gelişmeler de bu yeni ay ile birlikte çözüme kavuşabilir. Bugün Venüs ve Uranüs arasında da güzel bir üçgen açı var gökyüzünde. E, sürpriz, ani, beklenmedik kavramlarla karşılaşabiliriz. Özellikle ikili ilişkilerde, sevgi ve aşk ilişkilerinde hızlı gelişmeler, tanışmalar yaşanabilir. E, sanatsal alanda da e, Uranüs ve Venüs'ün e, üçgen açısı orijinal ve güzel çalışmalar ortaya çıkartmamıza yardımcı olabilir. on dört kırk birde Ay Merkür'le kavuşacak ve bunun ardından boşluğa girecek. Yarın on üç kırka kadar Ay boşlukta olacak. Günün geri kalan kısmında yeni girişimler yapmak yerine rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olacaktır. Yarın Ay Aslan Burcu'na geçtikten sonra yeni girişimler için yeni ayın da enerjisini daha verimli bir şekilde kullanabiliriz. Bugün bir süredir retro harekette olan Akrep Burcu'ndaki Satürn de artık ileri pozisyona dönecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.